Değerli dostlarım, herkese tekrar merhabalar. Umarım iyisinizdir. Ekranımızda standart yasal uyarımız, kesinlikle burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Al, sat, tut, yut, ne yaparsanız yapınız tamamen her şey kendi iradenizde, kendi kararınızdadır değerli dostlar. Onun için hocam şuradan alalım mı, şuradan satalım mı, kesinlikle bu tür sorulara cevap verilmemektedir. Destekleri, dirençleri, formasyonların genel kabul görmüş teknik hedeflerini sizlere sunarız. Takibi size kalmıştır arkadaşlar. yüzde yüzde teknik analiz sadece başarılıdır diyemeyiz dedikten sonra kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi, beğeni, yorum, nokta dahi olsa bir yorum patlatmayı ihmal etmeyin. Eşinize, dostunuza, akrabanıza, hısımınıza, kardeşinize, kim varsa bu işlerle uğraşan bizlerden de bahsedebilir. Linkimizi onlarla paylaşabilirsiniz değerli dostlar. Yine katıl butonundan da desteklerinizi farklı kategorilerde sunabilirsiniz. Twitter ve de Instagram üzerinden de yine takiplerinizi bırakmayın değerli dostlar. Bu mecralarda da bizleri takip etmeye devam ediniz. Evet, şimdi hızlı bir şekilde hisselerimizin teknik analiz çalışmasını yapacağız. Ve son beş dakikada şöyle hızlı bir şekilde takaslarını gözden geçireceğiz değerli dostlar. Oyak Yatırım. Evet, Oyak Yatırım'la başlıyoruz. Bir sıkışma hakim durumda. Ee, bu sıkışmanın yön anlamında kırılım tabii ki de takip edilmeli. Şöyle baktığımız zaman değerli dostlar, evet, şöyle sıkışma boyutlarını, evet, şöyle bir sıkışmanın hakim olduğunu görmekteyiz. E, bu anlamda kırılıma göre yol almakta, gitmekte fayda var değerli dostlar. Şu şekilde büyüttüğümüz zaman bakınız daralmanın, sıkışmanın derecesini, boyutunu görmektesiniz değerli dostlar. Umarım yukarıya doğru bir atağımız gelir. Ee, eğer bunun zıttı bir durumda aşağı doğru bir kırılım gelirse tabii teknik olarak burada satış üretmiş olacak. İyi takip edelim değerli dostlar. Hatta şuradan Heikin Ashi üzerinden baktığımız zaman daha temiz görürüz. Heikin Ashi'de fiyatlara takılmayın arkadaşlar. Fiyatlar değişebilir burada. Evet. Siz burada Heikin Ashi'de bu tür birazcık böyle iniş çıkışlar çok yüksek olan hisselere ne yapıyoruz? Heikin Ashi üzerinden bakıyoruz ve bakınız net bir şekilde bakınız gitgelleri görmekteyiz arkadaşlar. Onun için e, sıkışma iyi takip edilsin. Kırılmalar önemli. E, şurada arkadaşlar hemen atalım destek çizgimizi.
Bakınız altı yirmi sekizleri kendine şöyle şu bölgede e, sekizinci ayın yirmi sekizi yani dokuzuncu aydan itibaren değerli dostlar e, Eylül, Ekim neredeyse iki aydır e, altı yirmi sekiz bandını kendine yastık olarak kabul ettiğini görüyoruz. Buraya yaslandı. E, bu seviyenin altına düşüşleri görmüyoruz. iki aydır. altı yirmi sekiz önemli bir destek noktamız değerli dostlar. Yukarıda ise şöyle baktığımız zaman yedi on yedi bantları yine bir direnç olarak ortalama bakın şu seviyeler baz alınabilir. altı yirmi sekizi bu hissede önemseyin arkadaşlar. altı yirmi sekiz gerçekten ciddi bir destek noktası. Bu destek kırılırsa daha aşağıdaki diğer destek noktamız, hemen ona da bakalım. Ortalama beş seksen yedi bantları olarak karşımıza çıkmakta değerli dostlar. Kırılım, burada teknik bize şunu söyler. Kırılıma göre yol aldığımız zaman arkadaşlar bakın şu şekilde bakınız düşüş ve çıkışlarda bakınız gelinebilecek olası noktalar karşımızda durmakta. Ee, yine teknik bize mesafe olarak da bakınız dip ve tepe arasındaki yükseklik kadar bakınız e, yukarıya ya da aşağı doğru gitme olasılığımızı bizlere anlatır değerli dostlar. Yani kırılmanın neticesinde artık kırılma nerede gelse, örneğin şurada geldi bakınız, hop yukarıya. Aşağı doğru bir kırılmada olasılık dahilinde bakın şu şekilde arkadaşlar teknik olarak e, bu şekilde bir e, tablonun hakim olduğunu görmekteyiz. E, umarım e, yukarı doğru bir kırılım gelir ve bu senaryoda e, dokuz bantlarına kadar hareketleri görürüz. E, olası düşüşlerde de teknik olarak işte dört otuz dört elli seviyelerine doğru da düşüşler olabilir. İyi takip edin. E, teknik işlediği takdirde senaryo bu şekilde gerçekleşecektir arkadaşlar ama işlemez. E, silkeleme hareketleri olursa tabii ona da söyleyecek bir şeyimiz yok değerli dostlar. Evet. Hemen diğer bir hissemize geçiyoruz. Oylum. Vallahi Oylum gerçekten e, şu kısımda muhteşem bir e, senaryo ile Evet, bizim grafikler kafayı yemeye başladı. Evet, şöyle baktığımız zaman bakın kırılımların önemi arkadaşlar burada karşımıza çıkıyor. Ve bu muhteşem kırılımda yukarıya doğru gerçekten muhteşem bir atağı görmüş durumdayız. Şimdi dikkatinizi çekeceğim bir nokta var arkadaşlar. Hani fincan kulp deriz. Kulp kısmının önemini burada belki biraz daha anlayabiliriz. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Senin evet kırılım neticesinde bakın şu mesafe kadar, bakın şu mesafe kadar arkadaşlar şurada bir destek bölgesi. Yani şu alanın boyu kadar bakınız yukarıdan gelen sarkmada bakınız bu mesafe bize destek vazifesi görmüş durumda arkadaşlar. Ee, burada artık senaryonuzu e, iki şekilde çizmeniz gerekli. Bir, kapanış bazlı e, altı sıfır dokuzların üzerinde ve de alt bantta dört elli altı seviyesi bandını takip etmeniz gerekli. Yani burada dikkat edilecek husus e, bu iki arada, yani dört altmış altı bandı arasında gelgitler yaşayabilirsiniz değerli dostlar. İşte bu seviyede e, bizim için dört elli altı dört altmış bandının ciddi bir destek noktası olduğunu söyleyelim. Sert hareketler olabiliyor. Onun için e, birkaç gün içerisinde yukarı ya da aşağı sert hareketleri burada görebilirsiniz. Bu da oldukça normal bir tablo değerli dostlar. Yani buradaki mesafenin fazla olması e, hissedeki sert hareketlerden kaynaklı arkadaşlar. Evet. Yani normalde şu dört elli altı bandında bu şekildeki destek dirençleri bir e, BIST otuz hissesinde belki göremeyebilirsiniz ama burada sert hareketlere bakınız görüyorsunuz. Onun için bu aralıkta takip etmeli. E, olası bir yukarı yönlü harekette çizgi grafik üzerinde görürsek bakınız tepe ve dip noktalarını görmektesiniz. Olası bir kırılımda Heikin Ashi üzerinden gösterelim. Olası bir kırılımda arkadaşlar bakın yukarı doğru gelebilecek bir kırılımda bizleri yedi altmış bantlarına kadar taşıyabilir. Evet, görüntümüz bu şekilde. Umarım altı sıfır dokuz altı on seviyeleri üzerinde dolu mum, yani bu seviyenin üzerinde kapanış gelir arkadaşlar. Yani iğne ucunu kastetmiyorum. altı onun üzerinde kapanış bizleri bu seviyelere kadar götürebilir. Evet.
Geçelim. Özbal. Özbal daha sonra önce katıl butonundaki arkadaşlar tarafından sorulmuştu. Yeni bakmıştık ama yine de artık sıralı giden hisse analizi yöntemimizde artık sıramızda bakalım. Burada da değerli dostlar desteğin artık kırılıp kırılmayacağı bizim takibimizde olacak. Yani bu destek kırılmadığı müddetçe teknik olarak yukarıya doğru gitme potansiyelini barındırır değerli dostlar. Onun için e, bu desteği önemsiyoruz. Mavi destek çizgisini. E, yataydaki direnç ve destek bölgelerimiz neler? Hemen ona bakalım. yedi otuz beş elli altı değerli dostlar. Evet, yedi otuz beş elli altı bandında yine takip edilebilir. Olası bir yukarı yönlü harekette yedi otuzların üzerindeki kapanışlarda değerli dostlar yine teknik olarak bir katlama hedefi dokuz on iki seviyeleri teknik olarak karşımıza çıkmaktadır. E, şimdilik maviyi destek olarak takip edebiliriz. E, yedi otuz bir direnci geçilirse pozitif bir hal alabilir. Aşağıda destek noktası yatayda ise altı altmış beş seviyeler değerli dostlar. altı altmış beş seviyeleri yatay destek olarak takip edilebilir. Evet, altı altmış beş, beş elli altı desteklerimiz, yedi otuz bir, dokuz on iki şeklinde de direnç noktalarımız. İndikatörler oldukça olumlu. Umarım yedi otuz bantları aşılır. Özderici gayrimenkule bakalım. Evet, şöyle büyük resme baktığımız zaman arkadaşlar hissenin on bir T L bantlarından e, düştüğü nokta elli kuruşlar ve buradan tekrar topuklayıp yukarıya doğru gitme iştahını görüyoruz. Şimdi uzun soluklu baktığımız zaman şu seviyeyi şöyle bir işaretleyelim değerli dostlar. Evet, burayı niçin işaretledik? Daha önce karşımıza burası bir destek olarak çıkmış ve şu anda da bakınız bir e, direnç vazifesi görebilir. Onun için şöyle büyütüyoruz. E, bu seviyeye dikkat etmeliyiz değerli dostlar. Evet, şöyle büyüttüğümüz zaman bakınız net bir şekilde karşımızda. Bu kritik nokta iki altmış dokuz. Biz buna ortalama iki yetmiş diyelim. iki yetmişin üzerine atmamız gerekli arkadaşlar. Evet, iki yetmiş üzerinde yukarı doğru atağımız, iştahımız devam edecektir. Belki de bir fırsata dönüşecektir. Ama iki yetmiş geçilmeli arkadaşlar. Evet.
Yine yatırımcı için fırsat oluşturacak bir bölge. Yine mavi çizgiyle çiziyorum. Bakınız e, olası bir mavi çizgiden gelecek tepki de yine bir fırsat olarak değerlendirilebilir. Evet. Bekleyip göreceğiz. Bu sıkışma, bu daralma bizi nereye götürecek değerli dostlar? E, tabii ki de yukarı doğru kırıldığı takdirde senaryomuz şu şekilde direkt yukarıya gitmesi veyahut da maviden dönüp bu şekilde gitmesi şeklinde pozitif senaryo karşımıza çıkacaktır. Ama olası bir şekilde e, mavi çizginin kırılması değerli dostlar. Bakın şu noktanın kırılması ortalama iki otuz seviyeleri. Şöyle bakalım kaçmış. Evet, iki yirmi beş. Bu seviyeleri kendimize destek olarak alıyoruz. Diğer bir destek ise bir doksan bir. Evet, olası geri çekilmelerde iki yirmi beş önemli bir destek. Bu destek kırılırsa bir doksan bir bizi bekliyor olacak değerli dostlar. Umarım iki yetmişler kırılarak yeni atakları, yeni yükselişleri, yeni zirveleri test ederiz arkadaşlar. Evet, şöyle de alalım. Olası bir çanakta üç elli seviyelerde teknik hedef haline gelebilir iki yetmişlerin üzerinde. Bakınız arkadaşlar, şu çanakları çiziyor olmam yüzde yüz bu seviyelere gideceğimiz anlamını çıkartmaz. Sadece olasılık dahilinde bunu buraya bırakıyoruz ve takibini de yapıyoruz. Bakın daha önce de yine benzeri bir çanak olmuş. Henüz bakın bu çanak hedefine gitmemişken, değil mi? Hedefine gitmemiş bir e, katlama burada var iken bizim yeni teknik hedefleri çizmemiz tabii ki de doğru olmayabilir ama birbirine yakın hedefler. üç kırk dokuz dedik. Bakın büyük çanak, şu ilk çanağın hedefi üç otuz bir. Diğer çanağımızın hedefi de üç kırk dokuz. Yani ortalama üç kırklar burada test edilebilir arkadaşlar. iki yetmiş bandı üzerinde. Geçelim diğer bir hissemiz. Özak Gayrimenkul. Evet, bu da güçlü dirence takılmış maalesef. E, bu direnç noktası e, biraz sıkıcı olmuş arkadaşlar görüldüğü üzere. Evet. Yani bu tarz hisselerde arkadaşlar her zaman söylüyoruz. Her zaman söylüyoruz. E, maalesef ne, ne derece takip ediliyoruz, e, ne derece fikirlerimize saygı duyuluyor bilemiyorum ama bakınız geçmişteki tepeyi biz her zaman ne yapacağız arkadaşlar? Kullanacağız. Geçmişteki tepeler bakınız görüyorsunuz arkadaşlar, kırıldığı zaman alım, Daha sonra bu seviye düştüğü zaman da bakınız bir destek alım, ikinci bir fırsatı ne yapıyor? Sunuyor. Birinci fırsat, ikinci fırsat. Birinci fırsatı kaçıranlar için ikinci kampanyayı burada yapmış arkadaşlar. Özderici, Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Evet, onun için e, buradaki kritik direnç noktamız ortalama dört doksan sekiz beş bantları bu seviyenin üzerine atmalı ki değerli dostlar yukarıya doğru bir çanak oluşumundan bahsedelim. Olası geri çekilmeler tekrar bu seviyeler test edilir mi onu bilemeyiz. Zaman gösterecek. üç altmış iki dört doksan sekiz bandında bakınız bir e, çanak oluşumuna doğru gidebilir. E, dört doksan sekiz beş bantları kırıldığı takdirde değerli dostlar bakınız şu seviyeden artık okun yönü aşağı doğru durdu ama olsun. Olası bir kırılımda arkadaşlar beş bantların kırılımında altı otuz dörtlerin altı otuzların yukarıda teknik olarak hedef olduğunu söyleyebiliriz. Evet, tablomuz bu şekilde. Umarım geri çekilmeler sınırlı olur ki özellikle bakınız şu alan üzerinden de geri çekilmeyi takip edebilirsiniz. Kırmızı çizgiye kadar geri çekilmeler oldukça normaldir. Bakınız ortalama bir kanal içerisinde tutturmuş gidiyor. Umarım arkadaşlar şöyle bakınız bu seviyenin aşağısına da inmez. İşte dört yirmi beş. Yani buralardan tekrar gelerek belki de bir fincan kulp yapıp beş bantlarını kırarak yeni direnç noktasına doğru yükselir. Temennimiz bu şekilde. İyi takip edelim. Kırmızı çizgimiz destek arkadaşlar. Ortalama söylediğimiz gibi işte dört yirmi dört yirmi beş bantları destekli. Bakın şu seviyede destekli takip edilebilir değerli dostlar. Ana desteğimiz üç altmış iki, ana direncimiz dört doksan sekiz beş bantları. Geçelim diğer bir hissemize. Evet, Panora Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Pagyo. Evet, altı otuz beş pardon altı elli üç bizim buradaki e, değerli dostlar e, direnç noktamız. E, daha önceki oluşmuş olan senaryoda bakınız bir fincan kulp formasyonunu burada ne yapıyoruz? Görüyoruz. Bu seviyenin kırıldığı noktaya bakın arkadaşlar. Kırılıp bakınız ne yapıyor? Kırılıyor. Yukarı gidip tekrar bakın onay aldığı noktaya bakın. Muhteşem arkadaşlar. Yani en çok sevdiğim, böyle zevk aldığım teknik analiz bu onay hareketleri arkadaşlar. Muhteşem.
Bakın şuradaki fincanın kulp kısmının hedefini şöyle koyduğumuz zaman e, sadece kulp kısmı üzerinden teknik görüntümüzün altı doksan bantları olduğunu görüyoruz. Tabi burada ortalama altı elli üç direncinin geçilmesi lazım arkadaşlar. altı elli üç direnci üzerinde altı doksan, e, yani senaryo şu şekilde olabilir. altı elli üçler geçilip şu şekilde geçilip altı doksanlara gelip tekrar bir düzeltme altı elli üçlerden ve daha büyük bir çanağa doğru da gidebiliriz. İyi takip edin değerli dostlar. E, kesinlikle anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değil. Olası ihtimaller. Aşağıda destek noktamız beş doksan dört bantları, e, altı elli üç ve altı doksanda sıralı e, direnç noktalarımız. Tabii altı elli üçler geçildiği takdirde ilerleyen zamanda büyük çanağın teknik hedeflerini sizlere anlatmış olacağız. Böyle bir senaryo gerçekleşirse. Yine uzun soluklu düşünen yatırımcılar için, yani dipten aldık bu hisseyi diyenler için kesinlikle bakınız şu mavi çizgi altına bir düşüş gelmediği müddetçe teknik görüntünün olumlu olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Yani diyelim ki sen bu hisseyi tuttun, şu bölgeden aldın, tuttun bu bölgeden aldın. Senin artık bir destek noktan var. Bakın iki defa test edilmiş. Bu gelip de üçüncü defa test edip aşağı kırmadığı müddetçe teknik görüntü pozitif diye değerlendirilir değerli dostlar. Evet, Papil. Papilon savunma. Evet, Papil'de direnç noktasında takılıyor. Ne yapacak burada arkadaşlar? Şöyle baktığım zaman gün sonu, gün sonu kapanışı itibariyle on sekiz yirmi yedilerin altında takıldığımız müddetçe pozitif arkadaşlar. Bakınız. Çizgi grafik üzerinden anlatalım. Evet, on sekiz yirmi yedi, on sekiz yirmi beş diyelim ortalama. Bu seviyenin üzerinde takıldığımız müddetçe teknik görüntü pozitif. Evet, şöyle merkeze koyalım. on sekiz yirmi beş üzerindeki e, hareketlerde arkadaşlar burada bir fincan kulp formasyonundan bahsedebiliriz. Hocam fincanın kulbu solda kaldı, sağda kaldı. Bu tür şeylere takıntı kesinlikle yapmayın. Bakınız teknik görüntü bize ilk etapta eğer olası bir kırılım, e, daha doğrusu destek seviyesi altına düşüş gelmediği müddetçe ilk etapta fincanın kulp hedefi, <laughs> bir arkadaşımız <laughs> bir ara söylemişti. Hocam kulp formasyonundan var. Hayır. Fincan ve kulp formasyonu arkadaşlar. Burada kulbun da ilk e, teknik olarak kırdıktan sonraki hedefin kulp derinliği kadar olduğunu bilmenizi isterim. Yani burada yirmi bir seksen sekiz bizim kulp hedefimiz. Eğer bu seviye değerli dostlar e, Üzerine de açtığımız zaman diğer teknik hedefimiz daha yukarılarda yirmi üç altmışlara kadar yolculuk oluşabilir değerli dostlar. Evet, Papil'de geçiyoruz. on sekiz yirmi beş destekli, on sekiz yirmi yirmi beş bu seviyeler destekli takip edilebilir. Parsan'a bakalım değerli dostlar. Evet, Parsan görüldüğü üzere oldukça pozitif görüntüsü hakim. Ee, güzel fırsatlar sunabiliyor arkadaşlar. Yani şunu takip etmenizi isterim. Bakın daha yukarıda tepeler, daha yukarıda tepeler. Her düşüş noktasının bakınız aslında bir alım fırsatı olduğunu görüyoruz. Yani burada düşüş bir miktar daha devam edebilir mi? Edebilir. Yani E M A elli şimdilik bize destek vazifesi görüyor. Ortalama yirmi yirmi bantları destek noktamız. Ya bu seviyenin altına da düşüşler gelebilir. Bu da normaldir ama e, bu satışlar her derinleşmesi arkadaşlar bir alım fırsatı olarak karşımıza çıkabiliyor. Onun için e, bu seviyeleri takip edelim. Ortalama e, şöyle yirmi bantları destekli takip edilebilir. Ama e, düşüşler genelde bir alım fırsatı olarak karşımıza çıkmış arkadaşlar. Tabii sizin burada önemli bir desteğiniz olacak. Bu desteği iyi takip etmenizi tavsiye ederim. Yine bakınız mavi çizgiyi baz aldık. Bu çizgi neticesinde değerli dostlar bu desteği baz alarak takip ediniz. Evet, oldukça güzel bir destek noktamız söz konusu. Bakınız birinci destek, ikinci destek. Yani burada E M A elli yirmi bandı altına sarktığımız zaman teknik olarak maviye kadar bir yöneliş olabilir. Bu da oldukça normaldir arkadaşlar. Burada yatırımcının fırsat kollaması lazım. Bu fırsat nedir? İşte E M A yirmi bantlarından gelecek bir dönüş olabileceği gibi mavi çizgiye kadar sarkıp buradan gelecek bir fırsat sizlere alım olarak bir fırsat üretecektir arkadaşlar. İyi takip edin. Umarım kazançlı çıkarsınız. Gerçekten bu sert yükselişler ve düşüşler e, bizim için oldukça güzel. Evet değerli dostlar, Parsan'da tablomuz bu şekilde. E, bu düşüşler aslında tamam korkulu sert düşüşler ama gerçekten e, ciddi anlamda fırsatları da beraberinde getiriyor. İyi takip etmekte fayda var. E M A elli desteği, yirmi bantları destekli takip ediyoruz. Ee, ve yine maviye kadar gelecek, işte on sekiz altmış olur, on dokuz olur artık bilemeyiz. Bu seviyeleri de iyi kollayın arkadaşlar. Evet.
Yükseliş trendi halen bozulmuş değil. Yani onu söyleyebiliriz. Mavinin altına sarkmalar olmadığı müddetçe burada teknik görüntünün yukarı olduğunu görmekteyiz. Evet, geçelim diğer bir hisse. Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Hemen gözümüze çatan arkadaşlar burada ne? Ortalama bakınız. Bu seviyelerin bir destek vazifesi gördüğünü söyleyebiliriz. Yine burada e, geri çekilmelerde baktığınız zaman bir e, formasyona doğru gidebilir mi? Burası da oldukça önemli. E, yatay bazda ortalama iki kırk yediler, iki kırk beşler bizim destek noktamız arkadaşlar. iki kırk beş bandı desteğimiz. Şimdi şurada takip edeceğiniz nokta bakınız bir sol omuz baş. E şuralardan gelecek bir hareket yukarıya doğru toparlanma bir sağ omuz yapabilir ve güzel bir yükselişi de beraberinde getirebilir arkadaşlar. Buraya takip edin. Ama olasılık dahilinde iki kırk altılar sizin destek yastık bölgeniz, bu seviyenin altına düşüşler e, geri çekilmeleri hızlandırabilir. Buraya dikkat edin. Veyahut da bu seviyelerde gel git yaparak e, yatayda şöyle bir e, dikdörtgen oluşumuna da gidebilir. Genelde bu hisseleri, bu tarz hisselerde bunu görüyoruz. Yani sert bir düşüş, daha sonra yatay bir şekilde hareketlerde olabiliyor. Onun için iki kırk altı iki kırk bu aralarda kendinizi e, kollayabilirsiniz. Destek seviyesi olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yukarıda ise ortalama üç sıfır üç üç bantları direnç bölgemiz. E, artık tepe noktasına şöyle işaretleyelim. Evet, dört on bir seviyeleri. Evet değerli dostlar, toplamda dokuz adet hissenin teknik analizini sizlere sunduk. Umarım faydalı olmuştur değerli dostlar. Şöyle bir de takaslarına bakalım. Evet, Oyak Yatırım Ortaklığı'na hemen bakıyoruz. üç aylık takas negatif, satıcılar daha baskın. Aylık takasta on bir kırk altı yine satıcıların baskın olduğunu, haftalıkta da yine satıcıların daha baskın olduğu bir e, Oyak Yatırım Ortaklığı söz konusu. Oylum üç aylık takasına bakıyoruz. yediye kırk sekiz negatif. Aylık takas beşe yirmi dokuz negatif. Haftalık takas otuza otuz sekiz. Böyle haftalıkta bir toparlanma söz konusu. Özbal Çelik Boru üç aylık takas negatif. Satışlar oldukça toplu, çok güçlü. Aylık e, biraz toparlanma olsa da yine negatif. Haftalıkta yine e, toparlanma hakim. Aylık ve haftalıkta böyle alıcı satıcı dengeye gelmiş durumda arkadaşlar. Özderici'ye bakalım. Özderici gayrimenkule hemen. üç aylık takasına baktığımız zaman negatif, satıcılar daha toplu. Aylıkta pozitif bir hava, kısmen pozitif bir hava. Haftalıkta yine negatife dönmüş bir tablo.
Özak Gayrimenkul'e bakalım. üç aylık takası yirmiye otuz, satıcılar kısmen baskın. Aylık yirmi dörde kırk sekiz, satıcılar epey baskın. Haftalık yirmiye otuz dört, satıcıların yine baskın olduğunu görmekteyiz. Panoro, Pagyo üç aylık takas yirmi yediye on beş olumlu. Aylık takas yirmi beşe yirmi olumlu. Haftalık yirmi dokuza yirmi üç takas anlamda olumlu bir hisse. Papilon'a bakalım. üç aylık takas sekize kırk negatif. Aylık otuz dörde yirmi dokuz. Aylıkta pozitif. Satışlar daha dağınık. Alımlar toplu. Haftalıkta yine alışların kısmen de olsa toplu olduğunu görmekteyiz. Parsan'a bakalım şimdi de. Parsan makina. üç aylıkta satışlar epey toplu. Aylıkta yine satışların toplu olduğunu, haftalıkta da arkadaşlar satışların daha toplu, alımların dağınık olduğunu görüyoruz. Peker'e bakalım. Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı üç aylıkta satıcılar baskın, aylıkta yine satıcılar baskın, haftalıkta başa baş bir tablo hakim. Evet. Değerli dostlar, analiz çalışmamız bu şekilde sonlanmıştır. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi, beğeni, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Twitter, Instagram üzerinden yine takiplerinizi bekliyorum arkadaşlar. Katıldan dileyen arkadaşlarımız katıla tıklayarak desteklerini sunabilir. Yeni ve nice videolarda görüşmek üzere. Herkese şimdiden güzel bir hafta sonu geçirmesi dileklerimle arkadaşlar. Artık bir hafta geride kalmış gözüyle bakalım. Umarım önümüzdeki hafta daha da güzel bir hafta olur diyelim. Evet.